Merhaba arkadaşlar, ben Ultimir. Bugün size bedava sitemde tablo blog yapmayı göstereceğim. İlk önce kaynak tuşuna tıklıyoruz. Tabii sayfamızı seçip buradan sayfalarımı değiştirden tıklıyoruz. Sitenin üstünde verdiğim kodu yapıştırıyoruz. Kaynağa tıklıyoruz. Burada. Şimdi buraya devamını göre tıkladığında bir şey çıkmaz. Bu yazıyı böyle yapıp buna tıklıyoruz ve köprüyü seçiyoruz buradan. Www nokta herhangi bir şey işte. Eğer böyle bir şey olmasını istemiyorsanız bunu silin. Buraya mesela Wolf'te amcalar yazın. Böyle arkadaşlar, buraya konumuzun başlığı. Buraya resim eklemek için resim ekle. Mesela şöyle resim ekliyoruz. Buraya herhangi bir şey yazarsınız istediğiniz. Kaydet tuşuna tıklıyoruz. Sitemize geliyoruz. Test, yani siz hangi sayfada yaptıysanız tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi. Mesela bu Wolf'te amcalara tıklanmıyor. Ben buna tıkladığımda ana sayfama gitmek istiyorum derseniz böyle yapıyoruz. Şu işarete tıklıyoruz. HTTP. Buraya linki yazıyoruz. Yazıyoruz. Tamam diyoruz. Kaydet diyoruz. Tıklıyoruz. Ultimir'in ana sayfası geliyor. Ultimir'in TRGG sundu. Wolf'te amcalar Ultimir.